Merhabalar, yayınımıza hoş geldiniz. Yayınımıza abone olursanız sevinirim. King Yayınları'nın Sıfırdan Zirveye T Y T Matematik Soru Bankası'nı çözümleyeceğiz. İşlem yeteneğinin birinci testini beraberce bakalım. İlk sorumuz, aşağıdaki işlemlerden hangisinin sonucu yanlış verilmiştir? yediye beş eklediğimde on iki doğru. üç eksi sekiz eksi beş doğru. Eksi iki artı altı eksi dört değil artı dört olacaktı. Eksi dokuz eksi dört eksi on üç doğru. yedi eksi üç dört doğru. Cevabımız C şıkkı olacaktır. İkinci sorumuz için aşağıdaki işlemlerden hangisinin sonucu diğerlerinden farklıdır? Eksi bir, eksi üç, eksi dört artı ikiden eksi iki. Eksileri kendi arasında toplayalım. Eksi yedi artı beşten eksi iki. Eksi dokuz, eksi yedi, eksi on altı, sekiz artı altı, on dörtten eksi iki. Eksi bir, eksi beş, eksi dört, eksi on artı sekizden eksi iki. Eksi dokuz, eksi üç, eksi on iki, dört, altı, ikiden artı on ikiden sıfır. Hangisi farklıdır? E şıkkı gelir. Aşağıdaki işlemlerden hangisinin sonucu en küçüktür? üç eksi beş daha eksi iki. Eksi eksi, eksi artı eksi yaptı. Eksi iki eksi dörtten eksi altı. Eksi eksi artı yaptı. Eksi dokuz yedi artı dörtten on bir. Buradan üç gelir. Eksi artı eksi yaptı. Artı eksi eksi yaptı. sekiz eksi sekizden sıfır gelir. üç artı beş daha sekiz yaptı. Eksi dört eksi altı daha eksi on yaptı. Eksi iki gelir. En küçük olan nedir? Eksi altıdır. Aşağıdaki işlemlerden hangisinin sonucu en büyüktür? sekizden üç çıkardım beş. on beş eksi beşten on yaptı. Eksi yedi artı dörtten eksi üç. Eksi eksi artı on üç yaptı. Şurası eksi eksi artıdan dokuz artı ikiden on bir yaptı. Eksi altı artı on birden beş yaptı.
Eksi yedi yaptı. Eksi yedi eksi dört eksi on bir yaptı. Artı eksi eksiden eksi üç yaptı. dört yaptı. Eksi dört yaptı. Eksi eksi artı yaptı. dört artı dörtten sekiz yaptı. En büyük soruluyordu. En büyük on üç değil midir? Yukarıdaki işlemlerden hangilerinin sonucu birbirine eşittir soruluyor. Birbirine eşittir. Hemen çözümleyelim. Arkadaşlar ayrı bir not şeklinde alalım. Sizin için daha net olur. Hemen bir not oluşturalım. Güzel. Küçültelim, notumuz küçülüyor mu acaba? Hemen şuradan. Şöyle. Hı. Şimdi tek tek inceleyelim. Birinci için eksi iki. Şurası eksi eksiden artı mı yapacak? Eksi iki eksi dokuz artı üçten ne gelir? on iki artı altı eksi on dört artı altıdan eksi sekiz gelir. Eksi sekiz elde etmiştik. İkinci için inceleyelim. Hemen yine notumuzu çıkaralım. Notumuzu düzenleyelim. on eksi dört eksi eksi bir eksi yedi ne yapar? Eksi sekiz yapar. Eksi eksi artı sekiz. on iki on eksi on ikiden ne yapacak? Eksi iki yapacak. Hemen üçüncü için düzenleyelim. altı artı dokuzdan dört çıkardığımda beş gelir. Eksi sekiz artı beş oldu. Eksi üç, altı eksi üçten üç gelir. Evet. Hemen dördüncü için çözümleyelim. Bir dakika arkadaşlar. Daha net görürsünüz diye düşündüm. Kapatalım notu. Evet.
Evet. Eksi eksi artı eksi eksi yaptı. Şurası eksi yedi yaptı. bir eksi iki eksi eksi artı yedi yaptı. bir eksi dokuz yaptı. Bu da eksi sekiz yaptı. Birbirine eşit olanlar hemen dört ve birinci yani D şıkkıdır. Daha net görün diye küçük not şeklinde oluşturdum arkadaşlar. Hepsini alt alta yazsaydım daha karışık olacaktı. Siz videoyu beş